Tamam, bir dakika. Durun arkadaşlar. Ben onları nasıl korkutacağımızı biliyorum. Selamün aleyküm. Kolay gelsin. Sakin, sakin, sakin. Olay çıkarmaya gelmedim ben. Geçerken bir uğrayayım, hayırlı olsun diyeyim dedim. Sonuçta biz de esnafız. Esnafın halinden anlarız. Tanışmamız belki tatsız bir şekilde oldu ama şunu da belirtmek isterim ki benim dayım mafya. Yani yarın bir gün başınıza bir şey gelirse başka yerde aramayın mevzuyu diye öyle bir şey yapayım dedim yani.
Çok naziksiniz.
Ne demek? Eyvallah.
Benim dayım da mafyadır. Merzifonlu gözü kara Halil derler. Namını duymuşsunuzdur belki. Nedir dayınızın ismi?
Benim dayım şey Halil.
Adaşlar demek. Namı?
Namı? Namı şey oldu. Hı. Gözü kara.
Gözü kara mı? Nereli peki?
Şey, şeyli şeysi. Şeysi bir şey tarafından Merzifon.
Erdal abi Allah belanı vermesin, adama gidip dayısının adını niçin veriyorsun acaba?
Oğlum heyecan yaptım diyorum ya, anlamıyor musunuz? Aklıma gelen ilk şeyi söyledim.
Sen aklına ilk şey söylememişsin ki. Adamdan duyduğunu tekrar etmişsin.
Oğlum korktum diyorum ya, anlamıyor musun? Adamın dayısı mafyaymış.
Ya bırak sen de yedin onu.